Tabii bu kısmı işin en zor kısımlarından birisi muhtemelen. Yine kabul ve yüzleşmeyle alakalı olan kısım. İlişkilerde yaşanacak en zorlu alanlardan birisi oluyor.
Çok, çok.
Ama işte bu da hayatın bir parçası.
Bu da parçası.
Yani bunun için de yapabileceğimiz bir şey. Bazı noktada bu yapabileceğimiz bir şeyin kalmaması da bizim şu an içinde nasıl bir hayır olduğunu göremediğimiz bir hayra da vesile olabilir.
Tabii ki, tabii ki, tabii. Hı hı.
Yine hani olabildiğince o karamsarlıktan da uzak kalmaya çalışarak konuşmaya çalışıyoruz biz de bunlardan bahsederken.
Tabii. Tabii.
Evlilikten, eş ilişkilerinden bu kadar bahsettik.
Tabii.
Bir yandan da kendimizle alakalı bir değişim istiyorsak, ben sürekli kendimi meşgul ediyorum, meşguliyetler buluyorum, hiç kendi halimde kalamıyorum.
Hı hı. Ha, ha. Hı hı. Hı hı.
Çok huzursuz oluyorum, bundan hemen kaçmak istiyorum. Hiç kimseyi bulamadıysam telefonda vakit geçiriyorum, diziler izliyorum, filmler izliyorum.
Aynen.
Bir şey yapmadan da duramıyorum diyorsak, bu bizimle alakalı nasıl mesajlar verir, bunu konuşmaya çalıştık.
Hı. Çok. Tabii.
Ama belki kısaca bahsedelim ve bunu neden değiştirmemiz gerekiyor olabilir?
Tabii.
Yani ne olacak canım, sürekli oyalayayım işte kendimi demek yerine niye bir değişime ihtiyacımız var?
Aynen. Aynen. Şimdi kapasitemiz dediğimiz şey, yani biz buna diyoruz ki çok sevdiğim kavramlardan yalnızlık kapasitesini ve kendi başına kalabilme kapasitesini arttırmak, sağlıklı olan kısmıyla. Şunu unutmamamız gerekiyor. Hani bu aynı ölümle karşılaşmak gibi. Ben özünde ve günün akşamında o yatağıma girdiğimde evli olsam da yalnız bir kişiyim. Bu benim en temel gerçeğim. Tabii ki ilişkilerle neşvünema oluyorum. O benim çiçek açan bahçem gibi. Ama günün sonunda kendi başıma birlikte, kendimle birlikte kalacağımı kabullenerek benim hayata bakmam gerekiyor. Onun için ne yapmam gerekiyor? Benim kendimle baş başa geçireceğim ve kendimi dinlediğim, kendimi anlamaya çalıştığım zamanlarımın olması gerekiyor. Biz bunu diyoruz ki aslında kendinle iyi bir ilişkide olmak. Kendimizle iyi bir ilişki ne demek? Hani vardır ya bir küçük çocuk gibi onun hatırını gözetmek, isteklerini, ihtiyaçlarını yapmak. Mesela aklınıza diyelim ki yalnız kaldığınızda sürekli olumsuz şeyler geliyor. Şunu da düşünmeye çalışın, oldu mu? Mesela bizim her zaman deriz ya, düşünce bir başlangıç ama sürdürmek bizim elimizde.
Evet.
Düşünce aklımıza hemen gelebilir ama sürdürmek bizim irademizde. Bunu bilip prensip olarak ben kendimle ilgili olumlu şeyleri de düşünmek için bir tarafıyla bu kapasitemi geliştirebilirim. Olumlu şeyler kim? <laughs> Biraz narsistlerden ilham alalım. <laughs> Değil mi? Çocukluk resimlerinize bakabilirsiniz, gençlik resimlerinize bakabilirsiniz. Ben aile terapilerine çok seviyorum resimlere bakarken.
Ve oralarda aslında mutlu bir çocuk var. İşte ona özenilmiş, güzel kıyafetler giymiş ama hani vardır ya beynimizin o amigdalası, ah amigdala her şeyi taşıyor içerisinde, bütün kötü anıları. Hani o çocukluk deneyiminin bir yeri mesela kötü gittiyse sanki bütün çocukluk kötü gitmiş gibi bizde hafızamız öyle kalıyor. Aslında bakıyoruz mesela bana danışanlarım aileleriyle ilgili olumsuz şeylerden bahsediyor. Ama böyle bir de bakıyoruz ki bir doğum günü şeyi kurulmuş, pastalar, mumlar, çörekler böyle şıkır şıkır giydirilmiş. Sonra başka bir yerde böyle iki örgüsüyle tatlı tatlı güzel bir kız çocuğu da var orada. Annesinin özendiği, bezendiği. Ama ne var? Bir yerlerde de anlaşılmamış ya da bir yerlerde de mükemmelliyetçi falan. İşte bu tarafları biz aslında kendi içimizde dengeleyebiliyorsak o yalnızlık bize o kadar da zulüm diye gelmiyor. Ama bana hep kendi hayatımla ilgili olumsuz deneyimler, olumsuz iç sesler, bunalmışlık hissi ya da ne yapacağım ya da kaygılı bir insan olduğumuzu düşünelim. Kaygı problemlerimiz var. Hep geleceğe dair endişeler gibi durumlar varsa biz tabii ki yalnızlıktan kaçarız. Ana problemimizi şöyle tespit edebiliriz. Çok geçmişle ilgili düşünüyorsam depresif bir durum, çok gelecekle ilgili düşünüyorsam kaygılı bir durum ve buralarla ilgili çok saplanıp kaldıysam buralarda da benim psikolojik olarak destek almam gereken bir hat olabilir. Burayı düşünmem lazım. Yani çünkü yalnız kaldığımızda ya da o tek başınalığın tadına vardığımızda sürekli bir problem halletmemiz gerekmiyor ya da sürekli kafamızda bir şeylerin olması gerekmiyor. <laughs> Bazen danışanlarım diyor ki, çünkü ödevler veriyoruz bilirsiniz Nihan Hanım. İşte bugün işte çocukları okula bırakacaksın, bir saat işte şu parkta yürü. Diyor ki Ayşenur Hanım diyor o parkta yürüdüm sonunda diyor kendimle kavga ede ede çıktım o parktan <laughs> diyor. Çünkü o kadar çok şeyim var ki hem kendimle ilgili, hayatla ilgili, olaylarla ilgili o diyor doğayı falan görememişim diyor, yeşillikleri falan görememişim.
Evet.
Bunun gibi kendimizle nasıl muhabbet ediyoruz, kendimizle ne konuşuyoruz, kendimiz kendimize ne anlatıyor?
Evet. Evet.
Bunu çok yaparım kendime Nihan Hanım, ben de severim. Genelde çok ilginç ya, ben bunu beyinden biliyorum artık, beynimle şey yapmaya çalışıyorum, <laughs> arkadaş olmaya çalışıyorum. <laughs> Yoksa ilk başta kızıyorsunuz. Niye sürekli olumsuz şeyler geliyor?
Hı hı.
Evet, beyniniz sizi korumak için var. Ve başınıza hele ki şu savaş ortamında işte atıyorum hastalıklar, koronavirüs falan. Yani evet, beynimiz bize diyor ki farkında mısın? <laughs> Bir sürü olay var ve biraz tetikte ol yani. Bu kadar da umursamaz olma. İşte ben beynimi ne kadar dinlemeliyim ve onu ne kadar ciddiye almalıyım? Buralarda benim iradi olarak beynimin peşine, hani bir çocuk gibi beynimin peşine takılıp gitmek yerine hatıralar ya da anılar, benim kendi yolumu seçmek için çaba harcamam gerekiyor. Bu da en güzel, biz akış kuramında da görüyoruz ya Nihan Hanım. Bir şeyle uğraşırken kendini kaybetmek. Bu nasıl olur?
Bir uğraşı, bir hobi olabilir, bir sanat dalı olabilir, marangozluk olabilir. Her zaman yaşlarımız söyler ya da gençlerimiz de hani bağ bahçeyle uğraşırken çiçeklerimle diyor saksılarını, topraklarını değiştirirken diyor inanılmaz kendimi iyi hissediyorum. Çünkü dikkatim orada şey oluyor. Harika. Ben demek ki zihnimin beni peşine sürüklediği yerlerde farklı uğraşlar bularak bu deneyimi çoğaltırsam bu kıymetli olur. Ama bu şeye kaçmamalı. Hani kendimle baş başa kalmayayım derken <laughs> çünkü oraya kaçması çok meyilli. Hani uğraşılar bulayım gibi değil. Yani bir toprak değiştirmek, işte çiçeklere bakmak, bağ bahçeyle uğraşmak, bir marangozluk, bir resim yapmak, bir sanat dalıyla uğraşmak, her neyse bunların içerisinde ben kendimi regüle edebiliyorsam ya da o yalnızlığımı köşeye alıp bir tarafıyla iyi hissedebiliyorsam tam da bu. Biz kendimizi nasıl diyeyim böyle duygularımızı dökebileceğimiz ya da regüle edebileceğimiz alanları çok hayatımızda yaratamıyoruz. Hani o kaçtığımız yer aynı zamanda da çok derin bir konu ama duygularımız ya, hani duygularımız. Şimdi duygulardan tabii ki değil mi? Biz bir tarafıyla biz diyoruz ki duygular olmadan yaşanmaz. Ama acaba ben duygularımdan da kaçıyor muyum? Hislerimden de kaçıyor muyum? Ve bu duygularımın ve hislerimin bastırılmışlığında sonrasında kaygılar ve panik ataklar ve depresyon kapıda mı bekliyor? O yüzden duyguları da regüle etmeye, düzenlemeye yönelik etkinlikler seçmenin ben her zaman insan ruh sağlığına da çok büyük yatırım olduğunu düşünüyorum. Ve en güzel yolu bence, hani belki şey gibi olabilir ama bir sanat dalıyla uğraşmak. Sanat değil mi? Şimdi buralarda hep sanatın o iyileştirici dilini anlamamız ve sanatın bizim aslında ölümle olsun, ondan sonra yok oluşla ilgili olsun, duygularla ilgili olsun, anılarla ilgili olsun her alanı kapsayan gerçekten muhteşem bir bakış açısı var. Hep öyledir ya, güzel medeniyetler, büyüyen medeniyetler sanatla büyümüştür. Sezai Karakoç hep bunun üzerinde durur mesela, çok güzel, rahmetli. O sanatın, şiirin, edebiyatın, hikayenin, yazarlığın her neyse hepsinin insanın aslında kendisine hem yalnız kalma kapasitesini arttıran hem de iyileştiren süreçleri var.
Bir yandan yalnızlıkla alakalı yapılan çalışmalardan birisi de Ayşenur Hanım, İskoçya'da yapılan bir çalışma.
Evet. Tabii. Hı hı.
Çok da geniş bir kitleyle yapılıyor.
Hı hı.
Bir üniversite vesilesiyle yapılan bir araştırma.
Hı hı.
Yalnızlığın, hatta haberin başlığı şu şekilde, yalnızlık insanı öldürüyor şeklinde bir başlık.
Oo, evet, evet.
Erken ölüm riskini, kalp hastalıkları riskini arttırdı ve yalnız yaşayan yaşlıların bir ihtiyacı olup olmadığına dair sorulması gerektiği, bir destek ihtiyacı olup olmadığını merak ettiğimizi göstermemiz gerektiğine dair sonuçları da ifade eden bir araştırma var karşımızda.
2023 haberiydi. 2023 sonunda yayınlanmış bir haberdi. Bu çok da taze haberlerden birisi bir yandan.
Çok çok önemli. Çok önemli.
Tabii bizim toplumsal olarak yalnız kalmama yönünde de çok güzel adetlerimiz, alışkanlıklarımız var.
Tabii tabii tabii.
Bunu vesile kıldığımız günlerimiz var. Biraz daha batıda bunun ne kadar eksik olduğunu da görebiliyoruz ama maalesef değişen toplumsal algılarla beraber, bayramların sadece tatillere dönmesiyle beraber ya da kandil gibi günlerin vesile olarak görülmekten çıkmasıyla beraber zaten kültürümüzde olan ve bizim bir yandan aslında hem sağlığımıza hem ruh sağlığımıza bu kadar iyi gelen alanlardan uzaklaşmaya başladığımızı gözden kaçırmamamız gerekiyor.
Kesinlikle.
İnsan insana muhtaç. Bundan kaçışımız yok.
İnsan insana şifa, değil mi? Çok güzel söylediniz gerçekten de.
Evet.
O insanın ihtiyaçlarını sadece bireyselci toplumlarda ne yazık ki bu üzücü taraflarıyla gördüğümüz yerde, bizim gibi birlikteliğinin güzel tarafları olan toplumlarda da bunun hoşluğunu görüyoruz. Mahallemizde bir yaşlı varsa, değil mi? Bakılır, sorulur, ihtiyacı görülür, yemeği aşı verilir ya da ihtiyaçları sorulur. Bunlar bizim toplumumuzun o şefkat toplumu diyelim, o kısmı medeniyetimizin çok güzel çıktıları aslında.
Bundan işte uzak kalmamıza sebep olan kısımları, yani hayatımıza giren yenilikleri de olduğu gibi belki de kabullenmemek gerekiyor. Yani dışarıdan aldığımız, gördüğümüz her şeyi doğrudan bir furyanın içinde kaybolup gidiyoruz ve o bayram tatili pazartesiye denk geliyorsa eğer, salı gününe denk geliyor, pazartesiyi de aradan bağlarım, oradan 10 gün tatil yaparım diyerek planlar yaptığımız yerde neleri geride bırakıyoruz, hangi alışkanlıkları geride bırakıyoruz, ilişkilere nasıl zarar veriyoruz?
Kesinlikle. Evet. Çok doğru.
Bunları da sormamız gerekiyor. Çünkü bizim için sadece bir ibadet, bir dini bir karşılık olmak zorunda değil.
Tabii.
Bunları vesile olarak görmek çok farklı, zul olarak görmek çok farklı bir şey.
Kesinlikle. Birliktelik ihtiyacı, biz ilişkileri tanımlarken hep bunu söylüyoruz ya, bireysellik ve birliktelik dengesi. Bence toplumsal ilişkilerde de öyle. Bizim tamamen bireyselliğe gittiğimiz noktada birliktelik ihtiyacımız kaçıyor ve o bayramlarda ya da diğer kısımlarda, vesile olan kısımlarda çok fazla bireyselci tercihler yapıyoruz. Bireyselcilik, bakın Erich Fromm'dan tutun bütün uzmanlara kadar bireyselciliği bir tarafıyla sağlıksız görüyorlar, aşırı bireyselliği.
Evet.
Ama birlikteliğin de aşırılığının, yani bireysel tarafların da tamamen kaybolması, bu da sağlıksız.
Tabii.
Bizim bu dengeye oturtup tamamen bireyciliğe ve bireyselliğe kaçmadığımız bir noktada insan ilişkilerinin ben ruh sağlığını sağlıklı zemine oturacağını düşünüyorum.
İkisi arasındaki dengeyi bulmak bazen zorlaşabiliyor.
Doğru.
Bir taraftan diğerine savrulabiliyoruz.
Kesinlikle.
Şimdi bizim yine alışık olduğumuz toplumsal düzenin içinde de sağlıklı bireysellik de bir yandan endişe verebiliyor.
Evet. Evet.
Yani neden bizden uzaklaştı diyor mesela.
Değil mi? Niye eşiyle çok vakit geçiriyor? <chuckles>
Ergenlikten bahsetmedik bugün gerçi.
Tabii.
Ergenliğin biraz daha doğasında var zaten kendi halinde kalmak.
Doğru. Aynen.
Sağlıklı bir ergenin özelliği kendi halinde kalmak istemesi.
Kesinlikle.
Endişe verici bir durum değil bir yanıyla baktığımızda ama o kadar alışık değiliz ki.
Evet.
Niye bizden uzaklaştı? Neden eşiyle vakit geçirmek istiyor?
Evet. <chuckles>
Bu soruları sorduğumuz yerde demek ki sağlıklı sınır algısının bozulduğunu da bir yanıyla düşünmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani bu sağlıklı ve sağlıksız vurgusunu çok sık yapıyoruz. Bunu kendi algımıza göre tayin etmememiz gerekiyor. Olması gerekenle kendi algımız arasında bir farklılık varsa bunu da kabul etmeye açık olmak durumundayız. Yoksa ilişkilerimizi baltalamaya devam edeceğiz diyebiliriz belki de.
Evet. İnsanın doğası bu şekilde ilişkilerle güzel bir şekilde şekilleniyor dediğiniz gibi.
Ayşenur Hanım, ağzınıza sağlık.
Sizin de çok sağ olun. Çok güzel bir konuydu benim için.
Evet, evet, çok da keyifli oldu.
Evet, su gibi akıp geçti. <chuckles> Evet. Hı hı.
İnşallah izleyicilerimiz burada bahsedilenleri eğer ihtiyaçları varsa kendi hayatlarında da uygulamaktan geri durmazlar.
İnşallah. Evet.
Denedikleri, uyguladıkları durumlar olursa da bizlerle paylaşırlarsa eğer çok seviniriz.
Hı hı. Tabii.
Bunlar hakkında da konuşma imkanımız olur böylece diyelim. Bu şekilde de noktalayalım Ayşenur Hanım.
Evet.
Kendini Bilmek'te bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Umarım izleyen herkes için faydalı olmuştur. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın.
Hikaye tadında hayatlar.
İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır.
Örnek çalışmalarıyla iz bırakan insanlar.
Ya hoca çok farklı, çok farklı bir insandı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizin